Dur dur daha kendime gelemedim ya.
Ne oldu ya bugün pek bir şeysin.
Ya dün gece oyun oynadım ya. Sen niye sabah sabah bu kadar enerjisin ya?
Sabah kalktım, namazımı kıldım, keyfim yerinde.
Abi kim kalkacak, namazı kılacak?
Ya oğlum bugün bizim hem maçımız var hem sınavımız var. Sen nasıl yapacaksın?
Şimdi boş ver sen namazı sınavı. Maç oynarız o zaman hallederim.
Sınav sen nasıl yapacaksın?
Hallederiz bir şey.
Bir göreceğiz bakalım.
Bugün şu namazı boş ver de maça hazırlanalım biraz.
Namazı boş. Namazı boş ver. Namazı boş ver.
Sen sınavı ben
Evet çocuklar, şimdi kağıtları dağıtıyorum. Lütfen herkes adını soyadını yazarak başlasın. Sınav kurallarını biliyorsunuz. Hiç kimse kafasını kaldırmıyor. Başkasının kağıdına bakmıyor lütfen. Başkasının kağıdına bakanın kağıdını alırım. Oğlum yanındakine ver bir tane. Al oğlum, bu da senin. Lütfen isim soyisim yazmayı unutmayalım. Hı hı. Evet, süreniz bir ders saati. Sınav süresince lütfen kafamızı kaldırmayalım. Al oğlum, başlayabiliriz. Al oğlum, bu da senin. Kimse kafasını kaldırmıyor. Süreniz başlamıştır. Başarılar.
Yine zor sorular getirmiş bize.
Sessiz olsana Hüseyin, sınavını yapamıyorum.
Sen de Ali.
Sessiz olursan döneceğim.
Ali. Ali ver kağıdını oğlum. Dışarı çıkabilirsin.
Ama hocam ben bir şey yapmadım hocam.
Oğlum ben sizi uyarmadım mı? Sınıf kurallarını hatırlatmadım mı? Ali kağıdını ver ve dışarıya çık lütfen.
Hocam ben bir şey yapmadım.
Ali lütfen. Çık dışarıya.
Zaten senin bana borcun var. Bir eğridir gol falan ya. Bak vallahi borcun sana.
Ya tamam öf ya. Yardım edeceğim sana.
Ne yapıyorsun?
Biz maç işini hallettik ya.
Nasıl hallettin?
Ben hallettim.
Yine sen bir şeyler söylüyor musun?
Sen bana güven.
Recep Hüseyin'le bizi sattı.
Vay.
Verecekmiş.
Vay hain bizi sattı mı lan o Recep?
Yok ya. Onlar vay hain, kaç yıllık arkadaşız.
Nasıl arkadaş ya?
Recep'i çağırayım, konuşalım.
Tamam.
Tamam gelsin.
Recep bir gelsene.
Ne oldu ya? Sen nasıl bir arkadaşsın? Kaç yıllık dostum sen? Bizi nasıl satarsın?
Yaptığım bu şey hainlik mi?
Yo, ben öyle bir şey yapmadım. Nerede ayıklıyorsun?
Yalan söyleme. Hüseyin'le konuşurken duydum seni.
Evet gençler, bugünkü konumuz namaz insanı kötülükten ve hayasızlıktan alıkoyar. Ankebut suresinde yer alan bu ayetimiz bizleri namazın nasıl doğru yola ilettiğini açıkça gösteren bir ayet. Namaz bizlere kendi kendimizi sorgulamamızı da sağlıyor. Yani ben bugün Allah için ne yaptım? Eve gittiğimiz zaman, başımızı yastığa koyduğumuz zaman bazen soruyoruz kendimize, değil mi? Bugün neleri doğru yaptım, neleri yanlış yaptım, ne gibi bir günah işledim, namazımı doğru düzgün eda edebildim mi, doğru yolu gerçekten bulabildim mi diye kendi kendimizi sorgulamamızı sağlar. Namaz bizlere kendi kendimizi sorgulamamızı da sağlar. Yani ben bugün Allah için ne yaptım? Eve gittiğimiz zaman, başımızı yastığa koyduğumuz zaman bazen soruyoruz kendimize, değil mi? Bugün neleri doğru yaptım, neleri yanlış yaptım, ne gibi bir günah işledim, namazımı doğru düzgün eda edebildim mi, doğru yolu gerçekten bulabildim.
Neden durdurmadın?
Niye?
Peygamberimiz şöyle demiş. Kişi kötülük gördüğü zaman onu eliyle düzeltsin. Eliyle düzeltemiyorsa diliyle düzeltsin. Onunla da düzeltemiyorsa en azından kalben buğz etsin ki bu imanın en hafif derecesidir diye. Sen kötülüğü gördüğün halde neden buna engel olmadın? Elinle düzeltebilirdin, dilinle düzeltebilirdin.
Yapamadım.
Neden?
Bilmiyorum.
Peygamber Efendimiz'e sahabeler geliyor, diyorlar ki efendim müflis nedir bilir misiniz diye. Peygamber Efendimiz müflisi açıklıyor. Dünyada namaz kılmış, oruç tutmuş, zekat vermiş, bütün ibadetlerini yerine getirmiş fakat kul hakkına girmiş. Onun arkasından konuşmuş, doğruyu göstermemiş, bunun kul hakkına girmiş ve zamanla bütün yaptığı ibadetleri boşa çıkarmış. Peygamber Efendimiz bu insana müflis diyor. Müflis mi olmak istiyorsun?
İstemiyorum.
Bilmez misin Peygamberimiz hileciler için ne dedi? Bizi aldatan bizden değildir diye. Neden engel olmadın?
Bilmiyorum, yapamadım.
Sen sırat-ı müstakimde doğru yolda olmak istemiyor musun? Sen zaten doğru yoldaydın, namazlarını kılıyorsun. Ama namazın bize fener olması gerekiyor. Artık bu yanlışlardan dönüp doğru yolu görme vakti. Hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
Evet, eminim.
O zaman doğru yola dönmeni bekliyorum.
İyi misin?
Ben iyiyim de sen iyi değilsin.
Nasıl?
Bir de soruyor musun?
Ne? Anlamadım.
Gerçekten mi?
Açık açık söylesene oğlum şunu.
Şu sabahtan beri yaptıklarına baksana.
Ne yapmışım oğlum ben?
Düşün Hüseyin, sen bu musun? Küçükken beraber camiye giderdik. Camide top oynardık. Namaz kılmak bize zor gelmezdi. Ama sen mi değiştin? Önünü arkasını düşünmeden iş yapıyorsun. Kopya çekiyorsun, ne yapıyorsun? Bizim bu yaşta bunları konuşmamamız lazım. Sen bu musun Hüseyin? Hiç düşündün mü?
Duyuyor musun? Allah bizi çağırıyor. Hani bana hiç üşenmiyor musun namaz kılmaktan diye soruyordun ya. Ben hiç üşenmiyorum biliyor musun? Çünkü namaz bana doğruları gösteriyor. Yanlış nedir bunu anlatıyor. Hileden, hak yemekten uzak durmamı söylüyor. Allah'ın bana gönderdiği bir pusula gibi, bir hayat feneri gibi.